Merhaba çocuklar, nasılsınız?
Merhaba.
Bugün tuvalet kağıdı rulolarından kukla yapımını size öğreteceğiz. Ana malzememiz rulo. Evde her zaman bulabileceğimiz ipler. Yapıştırmak için kullanacağımız uhumuz. Kesmek için makas. Her yerde rahatlıkla bulabileceğimiz gözlerimiz ve düğmeler.
Tabii. Evet sevgili çocuklar, şimdi köpek kuklamızı yaparken önemli detaylar var. Bunlar şu. İki tane yan yana delik açıyoruz rulomuza. Bir üstten bir de alttan. Bunlar bizim köpeğimizin ayak kısımları olacak. Gördüğünüz gibi şurada da ipleri içinden geçirip ve üst kısımdan iki tane delik açıyoruz. Bunlar da bizim kuklamızı taşıyacak ipler olacak ve kafayla olan bağlantısını yapmış olacağız. Kafayla olan bağlantısı için de diğer böldüğümüz rulodan iki tane delik açıp tek bir uzantısından. Bundan da gördüğünüz gibi şu şekilde
Formu elde edeceğiz.
iple birbirine bağlamış olacağız. Bu şekilde bir
Şimdi köpeğimizin detaylarına geçelim. Ona tatlı bir dil ve iki kulak çizeceğiz. Şimdi kulaklarımızı kestik ve dilini ovalleştiriyorum.
Şimdi köpeğimizin ayaklarını yapıyoruz. Bunun için ipleri düğmelerin içinden geçirip aynı mesafede ayarlayıp sonra alttan bağlıyoruz. Bunun için boncuk da kullanabilirsiniz. Değişik.
Güzel tatlı köpeğimizin kulaklarını, sevimli dilini, ıslak burnunu ve tatlı gözlerini taktık.
Ve de kuyruğunu yaptık. Kuklamıza şöyle bakalım. Biraz detaylı bir etkinlik bu. Lütfen videonun altına yorumlarınızı ve görüşlerinizi yazın. Umarım keyif almışsınızdır. Bu ayrıca Gymy Kids'in en sevdiği etkinliklerden biri. Çocukların en sevdiği etkinliklerden biri. Böyle tatlı bir şey oldu. Bye bye.
Hoşçakalın.